Buyurun efendim.
Şimdi oyuncakçılara git cancağızım. Bu Tito kardeşimizin yonttuğu tahta figürlerden iki tane al. Birini Sabitçiğimize, diğerini Cezayir Türk'e gönder. Altına da şöyle yaz. Tito'dan sevgilerle. Hadi.
Emredersiniz.
Hangi birine yanayım ben bilmiyorum ki. Hangi birine yanayım? Evladını görmeden, evladını görmeden toprağa verdiğim damadıma mı? En mutlu olacağı zamanda kocasını kaybeden kızıma mı? Yoksa, yoksa karnındaki o günahsız, o masum yavruya mı? Hangisine? Hangisine Allah'ım, hangisine yanayım?
Anne ne olur yapmayın. Ayakta kalacağız Canan için.
Allah'ım yarabbim. Daha kaç evlat? Daha kaç evlat vereceğim? Daha kaç evlat? Ah, evet. Ah evladım. Yaktın sen bizi. Yıktın.
Canan nasıl? Kabristana da gelmedi.
Firuze'nin verdiği ilaçlar sayesinde uyudu.
Dün akşam çimlere oturmuştu. Ethem'i bekleyeceğim dedi. Sokamadık eve.
Biz zor dayanıyoruz. O nasıl dayansın?
O karnındaki yavrumun tutunacağı tek dal. Eğer Canan, eğer Canan bebeğini kaybederse biz de Canan'ı kaybederiz. Firuze, sana en çok ihtiyacımız olduğu gün bugün.
Elimden ne geliyorsa yapacağım. Buna emin olabilirsiniz. Canan benim de kardeşim sayılır. Bu akşam da onun yanında kalırım.
Allah'ım bu nasıl bir acı? Allah'ım bu, bu nasıl bir acı? Bu nasıl bir acı? Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Ne yapıyorsunuz?
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Canan?
Yavrum.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Tamam Canancığım gel canım. Bir tanem gel.
Ne yapıyorsunuz? Burada ne yapıyorsunuz? Ethem yaşıyor, siz ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Ethem yaşıyor. Ethem yaşıyor. Tamam. Benim kocam yaşıyor. Ethem yaşıyor.
Tamam canım, tamam.
Benim kocam yaşıyor. Yaşıyor benim kocam.
Tamam Canan, tamam.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ethem yaşıyor. Ethem yaşıyor.
Tamam Canan, tamam.
Tamam gel içeride konuşalım.
Benim kocam yaşıyor. Yaşıyor benim kocam.
Tamam Canan, tamam.
Bı- bırakın. Ethem yaşıyor.
Canan içeride konuşalım.
Ethem yaşıyor. Bizim oğlumuz olacak. Biz bugün kontrole gideceğiz. Ethem yaşıyor. Biz oğlumuzun adını koyamadık daha. Anne, anne. Kontrole gideceğiz bugün. Biz kontrole gideceğiz. Firuze Ethem yaşıyor. Süheyla yaşıyor. Anne! Ethem yaşıyor anne. Firuze yaşıyor Ethem. Süheyla yaşıyor, yaşıyor.
Hadi odasına götür.
Anne! Anne Ethem yaşıyor anne. Ethem yaşıyor anne. Bana kim Canan'ım diyecek? Bana kim Canan'ım diyecek? Biz oğlumuzun adını koyamadık daha. Anne! Anne!
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher beni mekana sığmazam.